Sen kulaksın, o dil. Yani sen daha henüz kemale ermedin. Kemale ermediğin için sen dinleyeceksin. Sen kulak olacaksın. Kemale erenler bir meselede, bir meselede, bir sanatta ustalaşanlar, bir şeyde mesela örnekliyorum, işte tıbbiyede profesör, onun yanında talebenin konuşması uygun mu? Değil. Veya İmam-ı Azam'ın yanında talebenin konuşması uygun mu? Değil. O dinleyecek. Bir şeyin eğitimini veren, o işin bu konudaki ordinevüsü, o bu konudaki otoritesi, bu konuda o bütün talim ve terbiyeyi bitirmiş, onun yanında birisi ona ahkam kesmeye kalkarsa o küstahlık yapmış olur. O ne yapacak? Dinleyecek. Mesela eski Yunan eğitiminde talebenin soru sormaya dahi hakkı yoktur. Bir talebe soru sormaz. Sadece dinler. Sufilikte de böyledir. Dinler üstadına. Üstadı derse ki bir soru soracağın, sorusu olan var mı? O zaman sorar. Öbür türlü sormaz hiçbir şey. Sadece dinler. Çünkü sen kulaksın. Kulak olmazsan eğer sen dil olamazsın. Önce sen kulaklığını yaşayacaksın. Yani dinleyenlerden olacaksın. Ayet-i kerimede Ahkaf yirmi dokuzda da diyor, Resulüm hani Kur'an dinlesinler diye sana cinlerden bir taife yöneltmiştik. Hazır olunca birbirlerine susun demişlerdi. Kur'an'ın okuması bitince her biri birer uyarıcı olarak kavimlerine dönmüşlerdi. Bakın Cenab-ı Hak cinnilerden örnek veriyor. Diyor ki Kur'an'ı dinlesinler diye sana gönderdik. Sen ne zaman hazır olup Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığında birbirlerine susun diye nasihatte bulundular. Kur'an'ı dinlediler. Kur'an'ı dinledikten sonra tekrar kendi kavimlerine döndüler. Kendi kavimlerine Kur'an'ı tebliğ ettiler. Mesela Kur'an yine Araf iki yüz dörtte de Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin ve susun ki merhamet olunasınız. O yüzden Kur'an-ı Kerim okunurken dinlemek farzdır.
Kur'an-ı Kerim okunurken dinlemek farz olduğu için yandaki kimseyle dahi konuşulmaz. Ama şimdi bu tabi farzları yerine getirmiyorlar. Bu adaba, bu erkana, bu kurallara uyan yok. Yani herhangi bir yerde birisi Kur'an-ı Kerim okuyor. Bir yerde Kur'an-ı Kerim okurken o kimse kalkıyor, örnekliyorum, işte kendince etrafında konuşmaya başlıyor. Kur'an okunduğu zaman muhakkak ve muhakkak herkes pür dikkat susar, pür dikkat dinler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri konuşurken ashab onun sözünü kesmez, pür dikkat onu dinlerdi. Pür dikkat. Bir üstad konuşurken herkes pür dikkat onu dinler. Bakın onu dinler. Orada konuşmak, adaba, erkana riayet etmemek büyük edepsizliktir. O adaba uymayandır. O yeni gelmiştir, hamdır, daha pişmemiştir ya da saygısızdır. Bildiğiniz saygısızdır. Dervişin küstahıdır, dervişin saygısızlığıdır o.